Mm, baby, I don't understand this. You're changing, I can't.
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün e, ConConCraft'ın yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Minecraft P E'de olacak bu ConConCraft serisi. Arkadaşlar, seriye katılmak için açıklama kısmını okumanız yeterlidir. Şu anda üç tane köy var. E, ikisi, iki tanesi dört tane evli, bir tanesi de üç tane evli arkadaşlar. E, ya iki tanesi daha doğrusu sekiz tane evli, yani dört dört e, olarak sayılıyor. E, sağ taraf dört, sol taraf dört olarak. Zaten az önceki videoda izlediniz. Arkadaşlar şu anda pazarları gösteriyor. Pazarlar bu arada iki tane pazara e, olarak ayrılıyor. Bir tanesi e, bir kat daha büyük olan pazar, bir kat daha küçük olan pazar arkadaşlar. Fiyatlarına göre tabii değişiyor sanırım. Öyle bir şey olması lazım. Arkadaşlar e, katılmak için açıklama kısmındaki e, şartları, yani sadece Discord'unuz ve Minecraft'ı yüklemek için bir on dört otuz, yani biz size linkini vereceğiz, merak etmeyin. Realm'da olacak bu, haberiniz olsun. Yani Realm'dan katılabileceksiniz. Ee, Realm'ın zaten e, Minecraft'ta Xbox'tan bağlanacaksınız. Biz linkini vereceğiz size Minecraft'ın. Arkadaşlar e, sadece Discord'unuz yeter şu anda, yani Discord'dan e, katılabileceksiniz. Yani Discord linki var orada. Discord'u indirmeniz yeterli. E, ve Discord'unuz varsa zaten Discord'a kayıt olup geliyorsunuz. Yani bu kadar basit, merak etmeyin. Şu anda e, yani Discord'dan katıldıktan sonra bizle ir-, irtibata geçebilirsiniz. Orada zaten e, detaylı açıklama kısmında yazacak. Benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.